Bir tekerlekli sandalye alabilir miyiz? Alo. Gülnur abla biz bulduk Meral'i. Hiç merak etme, panik yapma Gülnur abla. Sıkıntısı yok ya, yok bir şey yok ya. İyi, gayet iyi. Hadi gel, hastanedeyiz biz de. Konum atacağım, hadi.
Doktor bey.
Hemşire hanım, ağır işkence. Hah doktor bey, ağır işkence gördü.
Kızım hemen hastane polisine haber verin. Kırmızı alana alalım hastayı. Lütfen siz burada bekler misiniz? Psikiyatriden de konsültasyon istiyorum.
Tamam.
Yardımcı olun.
Kerem.
Meral, korkma biz yanındayız, buradayız bak. Bir ihtiyacın olsa biz buradayız ya. Bekliyoruz kapıda.
İsminizi öğrenebilir miyim? Meral Hanım, güvendesiniz. Endişelenecek hiçbir şey yok. Bakın yakınlarınız da burada. Hiçbir yere gitmiyorlar. Şimdi ben sizi muayene edeceğim. Buyurun uzanın şöyle.
Ben darp raporu da isteyeceğim sizden.
Merak etmeyin. Gereken neyse yapılacak. Kızım kapıyı kapatır mısın?
Oh. Neyse. Cemre, iyi misin? Rahatla. Rahatlayalım yani. Geçti.
Ya bir insan nasıl bu kadar acımasız olabilir ya?
Hangi insan? Ben ortada insan falan görmüyorum ya. Yakup mu? Yakup mu insan?
Ya bu kız nasıl atlatacak bunu? Nasıl unutacak?
Vallahi sen, ben, normal insanları nasıl atlatıyorsa, nasıl unutuyorsa öyle unutacak bir şekil. Onu önemseyen insanları iyi bilecek işte. Mesela annesi. Tutunacak, oralara tutunacak. Onların yardımıyla atlatacak. Başka bir çözümü, çıkarı yok. Yok bizde öyle oldu. Öyle olmadı mı?
Ama o Yakup'u kendi ellerimle hapse göndereceğim. En ağır cezayı da almasını sağlayacağım.
Evet, evet. Bir bulalım da. Yapacak çok şey var. Ona acı neymiş? Acı çektirmek neymiş? Öğreteceğim detaylarıyla.
Daha iyi misin? Lan bunun ne işi var burada?
Merhaba. Merhaba. Hemşire hanım, bize biraz izin verir misiniz?
Tamam.
Geçmiş olsun. Hastanın nesi var?
Grip oldum. Biri beni sabahlara kadar dövdü. İşkence etti. Sana ne oldu?
İnanmazsın. Aynısı. Ama beni alıkoyan adam bunu yaptığına çok pişman oldu. Seninki?
Yok. Benimki daha değil. Ne olacak?
Hayırlısı neyse o olsun.
Zeynep nerede? Buluşacaktınız.
Zeynep iyi, iyi merak etme. Her zamanki gibi Kadir'in yanında. Ama sana istediğini vereceğim.
Neymiş ki?
Aa, Demir'le Belma'nın oynadığı Neydim Ne Oldum adlı kısa film. Ama o kadar orijinal bir içerik yaratmışlar ki izleyen bir daha bir daha izliyor.
Hadi Meral hadi.
Sende numaram var. Bir ihtiyacın olursa ararsın. Biliyorsun ben iyilik yapmayı seven bir adamım.
Dayı bekleme yapmasana. Yoksa ufaktan dalacağım sana ben tutamayacağım kendimi.
Bana mı?
Sana.
Büyümen lazım. Biraz daha büyümen lazım.
Kerem. Kerem. Adam hasta.
Evet, evet hastayım ben. Hemşire! Hemşire!
Vay be. Vay be.
Meral, artık kontak kurma bu adamlarla. Bak bu adamların sana verdiği işlerin sonunda senin geldiğin hal ortada. Mahvediyorlar seni. En başta da söyledim sana ama dinleyen kim? Biliyorum agresifsin, sinirlisin. Ama bu Yakup mevzusu bizde artık, karışma. Heh? Duyuyor musun?
Kerem çok yorgunum. Sonra konuşalım mı?
Ne var lan?
Bir işi beceremiyorsunuz. Hani gebertiyordun Yakup'u? Beni aradı, manyak manyak sayıklamaya başladı.
Vay. Bir tutuşmuş gördüm seni ben birader. Ha? Hayırdır ya, siz eski ortak değil misiniz? Siz beraber iş yapmadınız mı, çalışmadınız mı? Niye korkuyorsun ki? Sana bir şey yapacağını zannetmiyorum ben Yakup'un. Neyse. Kafasını çıkardığına göre yakalanması da yakındır zaten. Ama sen yine de kendini koru tabii birader. Yakup sonuçta, ben tanıyorum yani Yakup'u. Yakup kardeşim dediği adamı gitti sırtından vurdu be. Sevdiğim dediği kadını tek kalemde harcadı bu çocuk. Bilmiyorum yani, sen de bir kork derim. Dikkat et.
Sen hiç merak etme. O benim karşıma çıkmaya cesaret ederse ona çok güzel bir son hazırlarım ben. Ama siz de tetikte olun. Sağ gösterip sol vuruyor olabilir.
Sen kendinle ilgilen birader. Karışma bu tarafa. Bu taraf bizde.
Her ihtimale karşı bu gece burada gözetim altında kalması lazım.
Tamam doktor bey.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun, elinize sağlık. Bir şey ister misiniz? İçecek bir şeyler falan.
Beni yalnız bırakmayacaksınız değil mi?
Meral saçmalama, biz buradayız.
Kerem, bizi biraz Türkan'la yalnız bıraksana.
Tamam. Kapının önündeyim ben o zaman.
Baban ölmüş.
Evet öldü.
Ya öyle patladanak söyledim, pardon. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Şimdi sana 40 kere söylemişlerdir zaten yalnız olmadığını.
Söylendi.
Ne güzel. Ben yalnızım.
Yo. Yalnız değilsin, biz varız.
Niye? Yani niye yanımdasınız siz benim, ben anlayamıyorum. Onca şeyden sonra. Hele sen. Niye yardım ediyorsun kızım sen bana? Ya böyle iyiliğine falan mı ezeceksin şimdi beni de? Son hamlem bu mu?
Hayır Meral, saçmalama.
Niye o zaman?
Ben senin yerinde olsaydım sen bana yardım etmez miydin?
Hayır. Ya Türkan sen ne acayip bir kızsın ya.
Sen önce kendine bak. Ne kadar saklarsan sakla, içinde değişmek için deli olan bir taraf var. Görüyorum.
O Yakup'un hep
Bir de değişmek istemeyen bir taraf var.
borcumu ödeyeceğim. Söz. Bir gün ödeyeceğim. Yani ben de sana yardım edeceğim.
Böyle bir şeye gerek kalmasın bence.
Ya.
Meral.
Anne.
Ay yavrum. Ay yavrum, güzel kızım benim. Annem. Oh canım. Canım benim, canım canım.
Nereye?
Eve gideceğim. Ama sen burada kal. Meral'i yalnız bırakma.
Tamam. İyi dinlen.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.